Aynı arının e, birinci katına, ikinci kat, en üstte de bir büyük kat var. Bunu aldık. Malum tek başına zor oluyor.
Bir şey diyeceğim. Arı en ufak saldırma yok.
Aynen. En ufak bir saldırı yok.
Balı göster Burak'cığım. Dürdane bir bak bakalım. Bu da ballı katından arkadaşlar.
Saldırıyor mu buradan?
Saldırmıyor.
Saldırmayan arı mı oluyor?
Saldırmıyor bir kere.
Dürdane bak işte.
Bunu dikmiş ya.
Görüyor musun?
Bak bir maşallah ya.
Tam full.
Bir git bir abi ne arısıymış o.
Tam full olanlar da var. Biraz eksiği olanlar da var. Durum bu şekilde. Buyurun. Bir tane daha göstereyim.
Abi mumsuzu karakovan da gösterebilirsin.
Ha, bu da karakovan. Bakalım ne yapmış, beraber bakacağız. Oo. Yapışmış Burak. Ne yapmış mumsuz bu? Yani karakovan. Tam dolu mu?
Dolu abi.
Çok güzel. Bu tarafı da aynı göster istersen. Durum bu şekilde. İsmail Bey'i çekmeye devam et.
Geldi mi?
Geldim İsmail Bey.
İkiye kalmış birbirine katıya kurban olduğum. Biraz kanayacak mı? Bir de anazgarasıyla mı çalışıyoruz biz? Bir bak bir.
Evet, anazgarası var.
Ve bu halde oğullamıyor değil mi?
Oğullamadı.
Anladım ki. Gördün mü? Bir bak.
İsmail bak ağzını açık bırakma. Çok arı giriyor öyle. İsmail karakovanı çıkartacak mı?
Hmm, oluyor. Bu da kara kovanmış. Gel bakalım. Hadi. İnşallah bir bak. Ne oldu? Gördün mü? Hadi.
Bir de bu katta iki tane, iki tane karakovan var biliyor musun?
Evet.
Bir aşağıda yapmış karakovan. Bir bak, çek bir çek.
Evet, ızgaranın altına.
Aynen. Bu arılarda rahmetli Muhsin Hoca'nın altı dokuz sistemi var. Biz altı dokuz çalışmıyoruz da altı on çalışıyoruz. Ve bazen böyle aşağıya day bak bir. E, dalak yapmış ya.
Ka- dalak yapmışlar abi ızgaranın altına.
Izgaranın altına.
Halil Bilen Hoca'nın sistemi, altı dokuz sistemi. Bunu uyguluyoruz Halil Bilen. Oğlum üç tane al. O arka taraftaki araya gidelim.
Kıpkırmızı bak.
A- a- alabilirsin o şeyi abi. Damızlık. Bilmiyorum.
Oho sağ, al, al, al dayı orada. Damızlık onlar. İkisi de damızlıklar onlar. Bu da mı mumsuz? Bir tane.
Evet, o da mı karakovan? O da maşallah o da e, sırlı.
Karşıda gazı satışını. Şuna bir bak.
İki tarafı da maşallah.
Şuna bir bak maşallah. Kağıt gibi. Boş bak baksana.
Onlar boş.
Herhalde box yetmiyor ya. yirmi tane box var. Karakovanları alalım mı aşağıya yaptıklarını? Bunları sonra alırız.
Onlar sonra alalım.
Maşallah.
O dolu değil.
Ee, Buradan istersen diğer arada video çekmeye devam et. Şuraya yardım.
Başladım.
Şimdi diğer yandaki kardeşini açtık. Diğer arada. Gel. Şöyle koydum. Vuralım da gazını taştıra gelsin. Bu da dikmiş de. Şuradan şöyle çıta kopacak. Herhalde altı da dikti birbirini. Alarmımız var. Yok. İnşallah.
Evet.
Açılmıyor ki. Şu K'lar ne?
Karakovan. E, belli olsun diye karakovan K yazdım.
Yazdım. Gel. Yok, üç kilo ne var herhalde. Kahve
Maşallah.
Hmm.
Sultan Hanım kaç yıllık arıcılık yapıyorsunuz?
Üç yıllık.
Üç yıllık. Maşallah. Nasıl yaptırıyorum bu arıya bu arıyı? Ben anlamadım ki. Nasıl oğullatmadan duruyor bu adam? Kaç kat var bu arada?
Ee, üç kat var. Bir, iki tane ballık var. Bir tane büyük katımız var.
Karakovanına geldi sıra.
Karakoluna geldi mi?
Evet, ben çıtayı alamıyorum ki. Şuna bir bak. Mis gibi de kokuyor. Hı? Ya baksana sığmıyor ya. Bak karakovan.
Evet, o da karakovan.
Gel bak. Maşallah maşallah. Şuna bir bak. Şuna bak. Ya. Dayı. Ya. Buradan bunlar da sığmıyor. Kapat. Balımızı alalım da şimdi bakalım. Hiç açık. Aynı arının ballık katına geldi sıra. Aynı arının ballık katındayız. Gel. Gördün mü?
Maşallah.
Sat. Sat.
Kovan baksan yetmeyecek gibi.
Bahsetmeyecek dedim ya, yirmi box var. Gördün mü? Şaka olmuş vallahi.
Sapsarı.
Niye var bu ama bura üç baş mıydı bulunduğumuz ya?
Hı? Üç baş.
Ankara Kızılcahamam üç baş.
Ankara Kızılcahamam Üçbaş Mahallesi.
Rakım dokuz yüz ile bin iki yüz arası. En yüksek dağımız bin iki yüz bin iki yüz elli metre gelir. Belki tepeler bin üç yüz gelir. Şöyle. Gördün mü? Kıpkırmızı var. Var maşallah. Tamam.